Evet, merhabalar. Yokuş Aşağı kanalımızın ilk videosu. Ben Elif Ezgi Çakır. Eşim.
Ben de Veli Çakır.
İlk videomuz böyle kutsal bir şeye hizmet ediyor. Aslında çok heyecanlıyız. Bunun devamı gelecek inşallah. Bugün Çorlu'dayız. Çorlu'da yaşıyoruz. Bugün buraya Türk Yıldızları geliyor bizi ziyarete. Birazdan onun videolarını çekeceğiz. Bakalım. İnşallah çok güzel olur.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz şimdiden.
Şu an ekipmanlarımız eksik. Daha sonraki videolar çok daha iyi olacak, inanın.
Mikrofon takmadık. Evet, Türk Yıldızları'nı izlemeye geldik. Çok güzel bir gösteri olacağını biliyorum. Ama bu heyecanı hep beraber yaşayacağız. Şimdiden iyi seyirler.
Umarım siz de bizim gibi keyif alırsınız.
Evet, çok aşırı bir kalabalık var. O yüzden bugün Gölbaşı'nda oluyor bu etkinlik. Gölbaşı'nın içerisine giremedik. Kenarda bir yerdeyiz. Gölbaşı'nı karşımıza görüyoruz. Şöyle aşırı bir kalabalık var. Hatta insanlar şu an mesela böyle kenarlara da aşırı derece toplanmış durumdalar. Sahne karşı tarafta. Orada bir kalabalık var. Alabildiğince. Biz kenardayız.
Biraz dışarıdayız. Ama önemli olan gökyüzünü görebilmek.
Evet.
Evet, jet sesini şu anda duymaya başlıyoruz.
Motor çalıştırdılar. Ha?
Ay,
Geliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin korkusuz askerleri.
ay heyecanlandım hadi. Harbiden heyecanlandım. Ay,
İşte Türkler geliyor.
Nerede?
Karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. İşte Türk milletinin cesur kartalları.
Neredeler?
İşte karşınızda Türk bayrağının hilali. Evet, liderlerinin talimatıyla burun kaldırıyorlar. Altı uçak, sanki tek uçak gibi, sanki hepsini tek bir el yönetiyormuş gibi. Huzurlarınızda gece değil, gündüz parlayan yıldızlar. 4, 5 ve
Yukarıda bak.
Şey bir anda olup bitecek. Gözlerinizi onlardan ayırmayın.
Aha geliyor. Veli.
Hazır. Şimdi. 5 numara solo lider terse geçiyor şimdi.
Hazır mısın? Bak şimdi bak şu hareketi sen canlı izle.
6 numara tersi kurstan 1 metre yakınına geçiyor.
İyi.
Ama yetmiyor. 4 numarada katılıyor.
Etrafında dönecek, ters düz ters uçacaklar.
Desteci bir girdap gibi
Buradan gelecekler bak.
Sen de izle.
döndürüyor.
Siz ben... Nasıl döndürüyor ya? Aralarında gerçekten bir metre var. Tom Cruise.
Birlikte gökyüzünü çalmaya başlıyor.
Geri dönüyorlar, geri dönüyorlar.
Şimdi de avlarının peşinden giden kartallar gibi döndü.
Ne dedi?
Çünkü mert bilekleri ve çelik yürekleriyle sizleri bir kez daha selamlıyorlar. Hareket. Ay ile yıldız gibi, kırmızıyla beyaz gibi, Mustafa ile Kemal gibi huzurlarınızdalar. Bir ok gibi dümdüz uçuşuna geçiyor. Al bayrağımızın renkleriyle al bayrağımızı semaya kazıyanlar.
Veli uçtu onlar buraya ve onları çek Veli, çok iyiler.
Çok güzel.
Canlı görmek daha güzel gerçekten. İzle gözüm birkaç tanesini.
Birlikte burun kaldırıyorlar. Büyük bir kararlılıkla birazdan dalışlarına geçecek.
Lan şaka gibi ya. Dip dik.
Ve patlayan bir volkan gibi hazırlar.
Güzeller gerçekten.
Hareket hazır şimdi.
Sağdan geliyor Elif burada.
Sol lider tersi geçiyor şimdi. Dost düşman görsün bunu. Dikkatle takip ediyoruz. Son hazır. 1, 2, 3 yola. Şey için. Sadece bir Türk'ün cesaret edebileceği hareketi için.
Hani be?
Şu anda solo liderimiz bizleri görüyor ve bizlere el sallıyor. Bizler de karşılık verelim lütfen.
Burada.
Hep birlikte el sallıyoruz. Evet onlar göklerimizin rakipsiz kartalları. Onlar ki al bayrağımızın rengini semaya kazıyanlar. Onlar Gökbakan'ın yılmaz bekçileri. Onlar Türk Yıldızları.
Evet sevgili arkadaşlar, TürkYıldızları gösterisi sona erdi. Videoyu olduğumuz yerde bitiremedik maalesef. Çok kalabalık vardı, aşırı ilgi vardı. O yüzden şu an bir yere çektik ve videomuzu bitirelim dedik. Yolunuz bizim kanalımıza çıktıysa, Yokuş Aşağı kanalında buluştuysak ve videomuzu izlediyseniz buraya kadar sizlere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu videoların devamı gelecektir sizlerin desteğiyle. Umarım keyif almışsınızdır. Biz izlerken çok keyif aldık, çok gururlandık.
Buradan başta siz videomuzu izleyen çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle size, ardından da bizlere bu gururu yaşattıkları için TürkYıldızları ekibine çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle.